Geçmişte başörtüsüyle alakalı yanlışlarımız oldu ama artık değiştik. Başörtüsünü yasal güvence altına alacak kanun teklifini yarın meclise sunacağız. Bu sözlerin ardından Erdoğan adaylık için deyim yerindeyse her tuşa basan Kılıçdaroğlu'na samimiysen anayasayla güvenceye alalım sözleriyle meydan okudu. Kılıçdaroğlu'nun başörtüsünde Başkan Erdoğan'dan yediği gol CHP yanlışı isimleri bile çileden çıkardı. Ardından hükümet başörtüsü için anayasa çalışmalarını hızla başlattı. Peki Kılıçdaroğlu ne yaptı? Adaylık icazeti için gittiği ABD'de çıkışının bir tiyatrodan ibaret olduğunu, onunla ne aile konuşulur ne anayasa, bu konu kapanmıştır sözleriyle kanıtladı. Tabi hazır ABD'ye gitmişken yediği golü FETÖ taktiğiyle çıkarmaya çalışması bekleniyordu. Dediğimiz gibi de oldu. FETÖ'nün piyasaya sürdüğü yalanı köpürterek Türken Vakfı'nı ve Başkan Erdoğan'ın ailesini hedef aldı. Peki samimiyet testinde sınıfta kalan Kılıçdaroğlu'nun U dönüşü hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Geçmişte başörtüsüne bez parçası diyen Kılıçdaroğlu'ndan adaylık uğruna daha nasıl tiyatrolar görürüz? Yorumlarınızı bekliyoruz.